Herkese merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün PES iki bin yirmide ben yeni bir tane, evet işte söyleyeyim, yeni bir tane oyunu sildim. Oyunu sildim. Şimdi yeni bir tane takım kuracağız ve bu takımı sizlerle beraber kuracağız. Ve bu kurduğumuz takımı biliyorsunuzdur galiba. Çünkü benim iki tane hesabım, üç tane hesabım var. Birini aldım. doksan ikilik Coutinho ile Dybala'ya oyun beleş verdi. Ve oyuna ülkeler geldi arkadaşlar. Ülkeler dedim işte Avrupa ülkeleri, Afrika ülkeleri. Ee, mesela Avrupa'dan atıyorum Fransa, Türkiye gibi ülkeler geldi arkadaşlar. O yüzden ben de bu videoyu çekmek istedim. Hem size hem benim bir videomda Mehmet Efe diye bir arkadaşım vardı. O demişti PES iki bin yirmi çek diye. İşte onunla hem, hem onun isteğini gerçekleştirdik. Hem de yeni gelenlerden biraz bahsettik. Bahsetmek istiyoruz. Bir de maçımızı atarız arkadaşlar. Direkt ben öğreticiyi geçeceğim. Çünkü benim, benim eski bir tane hesabım vardı o zaman. Hesabım bayağı iyiydi işte. Ronaldo, Ronaldo falan vardı. Ronaldo vardı. Alisson falan vardı. Delight. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben oyuna bir giriş yapayım, sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, burada seçeceğiz. İlk önce buradan biz bir takım seçiyoruz. Arkadaşlar. Takımı seçtikten sonra ayarlar kısmına gelip hani sizde vardı ya işte takım değiştirmek için. Ona basıyorsunuz ve çıkan şey şu. Ee, işte orada şeyler var. Diğer Avrupa takımlarından buradan mesela hadi şunu seçelim. Slavia Praha. Garip oldu ama kullanıcı adı yapalım hemen. Ee, yapıyorum ben. Hadi. Lan giremedim. Lan giremedim, hadi girsene. Heh, tamam. Girdim. Abi, Baran Y T B R. Ok diyelim. Bir tane menajer seçelim. Yani ben dört üç üç seven birisi olduğum için tabii ki de Aramburu. Bu Aramburu yıllardır lan bu ne biçim kadro? Mayor, Erix, Mana, Hettic. O ne lan? Roca, Ro, Roka. Bu ne oğlum? Tabii ilk başladığımda da böyle. Ben zaten P S e, hesap git hesabımı silmeden önce. Oo! Lan bir dakika, bu çok güzel oldu. Yani ben bilerek hesabımı kapatmıştım. Oyunu sildim. Oyunu silmeden önce zaten beş ay önce başlamıştım ondan önce. Üst kısım simgesinde. Burada beleş bir tane Barcelona mı veriyordu? Tümünü al diyelim.
Tüm öğeler alındı diyor. Ha tamam tamam. Şu an alınabilecek bir öğe yok diyor. Ve şimdi sözleşmede bir şey var hemen. Ha bir de bir dakika. Bizim takım mı iyi olacak iki şey lan, yetenek avcısı değil. Arkadaşlar yorum herkes en sevdiği şarkıyı yaz. Aa bir de Maradona mı veriyor? Ana ben yaşadım. Çok güzel. Zaten direkt kadronun üç oyuncusunu aldık. Direkt geçelim zaten Maradona. Ve Maradona, oh my god, Maradona geldi. Coutinho. Yani çok sevdiğim bir oyuncu. Aslında seviyorum yani. Öyle değil. Çok sevdiğim değil, seviyorum. Bunda geç zaten Dybala gelecek. Hemen bir tane maç yapalım ya. Orayı sonra çözer ya arkadaşlar. Şimdi takım lan tamam tamam. Slavia Prag, siz ona bakmayın ya. G F burası mı? Yani seksen sekiz oldu ama sıkıntı yok. Sol açık harika. Bunu sağa mı koyuyoruz? Allah. Hep eksi, onu ne yapacağız? Oho çok eski eksi. Olsun, biz bunu seksen birden inşallah yükseliyordur. Harbiden doksana yükseliyor. Çok güzel oldu bu. İnşallah gen de yükselir. Oo! Çok iyi yükseldi gen. Bizim zaten diğer kişiler iyi olmasa da olur. Zaten orta orta forvet yeter bize. Yok, kaptan Coutinho olsun. Tamam hadi kaptanımız. Ben bu arada Slavia Praha Praha. Praha aynen. Ben Slavia Praha'yı değiştireceğim. Kullanıcı bilgilerine giriyorsunuz arkadaşlar. Bu bölüm gene maç yapacağız. Siz merak etmeyin. Şimdi buraya geçelim. Slavia Prah diyor değil mi? Burada bak Kuzey Orta ve Amerika. Bakın Amerika, Birleşik Amerika Devletleri. Siz ona bakarsınız arkadaşlar. Ben çok uzatmayacağım zaten. Avrupa'ya gidiyorsunuz. Bakın burada ama biz Türk olduğumuz için tabii ki de neyi seçiyoruz? Ee, heh, Türkiye'yi buldum. Türkiye'yi seçiyoruz arkadaşlar. Bir de an, antrenörümüz olsaydı onu da şey yapardık. Ama sıkıntı yok. Evet. Bu ne, yetenek avcısı. Ha, burada Barcelona'dan bir oyuncu alacaktık sanırım. Arkadaşlar gelirse şimdiden çok özür dilerim arkadaşlar.
Tamam, hemen arkadaşlar İnşallah içinden düzgün bir oyuncu çıkar ama orta saha çıkmasın veya stoper çıksın. Bakalım inşallah siyah top çıkar. Aa, sarı top. Semedo, Semedo. Bu bile çok güzel. Bu bile çok güzel Semedo. Bu bile çok güzel Semedo. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler olabilir. Onur'la şu an <laughs> mesajlaşıyoruz. Ciddi misin? Videodayım yazdı. Ciddi misin? Evet. Niye olmayayım ki yani? Arkadaşlar ben orta saha almak... Kaleci mi alsak lan? Ha bir dakika. Kaleci mi alsak acaba? Ya da defansı mı zamanlı? Zaten defansı iyi yapsak kaleci top gelmez ki. İnşallah düzgün bir şey çıkar. Nereye gitti? İngiltere hadi düzgün bir şey. Siyah top gelsin hadi be. Olsun. Buna bile çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Sako bu, bu galiba. Sako mu? İşte Türkiye forması. Pes. Aynen Sako. Oo tamam tamam çok güzel şeyler geldi. Bizim kadro ilk günden bile yaşamış olabilir. Şu anda çünkü bizim bayağı bir oyuncuya ihtiyacımız var. Bayağı bayağı bir oyuncuya ihtiyacımız var. Kulüp evi falan filan diyor. Gerçek kahır. Ay, ilk, ilk önce sağ bek. Bir dakika. Bir şey bakıyorum. Tamam. Arkadan sesler gelirse özür dilerim. Sako. Abi niye? Sako diğer tarafta mı oynayan bir oyuncu? Bir dakika bir deneyelim. Sen olsan olmuyor mu? Evet aynen. Tamam ya bizim kadro iyi yani. Arkadaşlar bir de Onur'la bir P U B G gelecek bugün. Tamam tamam hemen biz bir tane maçımıza girelim. Ya da maçı diğer bölümde mi yapsak? Aynen. Mi acaba? Aynen arkadaşlar. Zaten altı dakikalık bir maç. dokuza altı ekleyince. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş. Evet arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Bir dahaki bölümde, bir dahaki P E S bölümünde olacak. Görüşmek üzere. Bay bay.